Herkese selamlar. Bu videomuzda fiyat performans segmentindeki ürünlerimize devam ediyoruz. Peki elimizde ne var? Rush'ın geliştirmiş olduğu Topaz R M seksen dört isimli oyuncu mouse'u geliyor. Her şeyin öncesinde bu ürünü şimdi deneyimleyeceğiz ama onun öncesinde aramızdan bir arkadaşımıza ben bu ürünü de hediye edeceğim. Hem deneyimleyeceğiz hem de bir arkadaşımıza hediye edeceğiz. Yapmanız gereken tek şey bu videoyu sonuna kadar izliyorsunuz, beğeniyorsunuz ve aşağıdaki yorum kısmına bu ürünle alakalı görmüş olduğu artı ve eksi özelliklerini yazması lazım Uğur. Yani ürünü övmeyecek, hayır kardeşim o mükemmel falan değil. Çünkü biz her zaman öyle yapmıyoruz. Ne gördüysek odur. Ürünü izledikten sonra kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz. Mesela bir basit yorum yapayım. Rush Topaz ürünün şu özelliklerini beğendim. Gayet iyiydi. on bin D P I olması da güzel. Fakat biraz benim elime büyük geleceğini düşünüyorum. Çevre kenarları çok büyüktü. Mesela örnek veriyorum. Bunun gibi yorumlar yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben de rastgele bir arkadaşımızı seçeceğim ve üç gün sonra yorumlar kısmından kazananı açıklayacağım. Şimdi ürünü bir deneyimleyelim. Şu anda kutusunu görmüş olduğunuz bu ürün internette yüz elli dokuz T L'den satılıyor. Çeşitli e-ticaret sitelerinde farklı fiyatlardan bulabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Öne çıkan belli özellikleri var. Neden bu ürüne fiyat performans diyorum, onları göstereceğim. Hemen onun öncesinde sizlere şunu söylemem lazım. Emirhan diye bir arkadaşımız bize mail attı. Hani böyle istek ürünler oluyor ya, şunu inceler misiniz diye. İsmi Emirhan Aslan, bizi izleyecektir yüksek ihtimalle. Demiş ki hocam Rush Topaz'ı inceler misiniz? Deneyimlerinizi aktarır mısınız demiş. Hatta bu videoda ona denk geldiği için ben de sevindim. Bu ürün zaten elimizde bulunuyordu inceleme için. Kutunun içeriğinden neler çıkıyor onlardan bahsedeyim. Bir tane kullanma kılavuzu, mouse'un kendisi, iki adet de parmak desteği çıkıyor. Yani aslında mouse'un kendisi toplamda beş parçadan oluşuyor sevgili arkadaşlar. Birincisi ürünün her yerinden R G B fışkırıyor. Nasıl fışkırıyor? Tasarıma şöyle bir göz attığınız zaman alt tarafımız alüminyum, üst tarafımız ise şöyle sol taraftan aşağıya süzülen bir çizgi, sağ taraftan aşağıya süzülen bir çizgisi var. Orta tarafta ise Rush'ın kendi logosunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Bu kapak, ortadaki kapak kaldırıldığı zaman çıkartılıyor çünkü. Çıkartayım göstereyim sizlere de. Hadi come on. Yapabilirsin. Kaldırdığımızda şekil bu şekilde oluyor sevgili arkadaşlar. Hani bu size nasıl bir görüntü hissettiriyor bilmiyorum ama takmak tabii ki daha doğru. Böyle kullanamıyorsunuz. Şöyle tekrardan geldiğiniz zaman mıknatıslı bir yapı var. Yakınlaştığınızda tak diye içerisine çekiyor. Ürün teknik özelliklerine baktığımızda on bin D P I, yüz inç I P S okuma hızı mevcut, elli hertz tepkime hızı ve yirmi G'de acceleration, ivme hızı olarak belirtilmiş sevgili arkadaşlar.
Öte yandan örgülü bir kabloya sahibiz. Her zaman oyuncu ürünlerinde ne diyoruz? Örgülü bir kablo olması bizim avantajımızadır. Plastik ve ince kablolar kullanıldığı zaman sandalyemizin altına sağa sola girdikleri takdirde sıkıntı oluşabiliyor. Ürünü ilginç yapan aslında iki tane özelliği var. Birincisi şu. Elimde gördüğünüz parmak destekleri kutunun içerisinden çıkıyor, tamam mı? Ürünün aslında kendisi normal o parmak desteğini takmadığınız zaman gayet kibar duruyor. Fakat parmak desteklerini taktığınız zaman bayağı bir genişliyor ürün. Hemen şöyle hızlıca bir takacağım. Az öncekiyle bir kıyaslayın. Şimdi sağ tarafa ve sol tarafa iki tane parmak çıkıntısı eklendi sevgili arkadaşlar. Hani bunu neye göre hesaplayabilirsiniz? Elin çok büyükse veya tombul ürünler kullanmayı seviyorsan bu parmak desteklerini takabilirsin. Ama ben böyle kullanamıyorum, açık konuşayım. Çıkarttığım zaman diğer parmak desteksiz halini kullandığımda benim için daha rahat oldu. O yüzden şimdi her ikisini de çıkartacağım tekrardan. Eski haline getireceğim. Hatta eski halinden bir tık daha iyisi olacak bence. Taktım. Diğer tarafı da çıkart. Ve tekrardan önüne şöyle bir göz attığımızda parmak desteksiz kısmı daha kibar olduğunu sizlere söyleyebilirim ve benim için kullanım açısından böyle daha rahat oldu. Ön tarafında bir tane sniper tuşumuz var. Bunu isterseniz makro atayabiliyorsunuz. Oraya fonksiyon olarak istemiş olduğunuz bir herhangi tuş kombinasyonu yapabilmeniz mümkün. Hatta bu diğer tuşlar olmadığı zaman buradaki sniper tuşunu kullanmak bence daha kolay oldu. Diğeri biraz daha hafif çıkıntılı olduğu için parmağım yakınlaşmakta biraz daha zorlanıyordu. Şimdi daha rahat kavrayabiliyorum. Şimdi makro yazılımına geldim. Üründe bir yazılım var, evet. Yazılımı bilgisayara indiriyorsun. İndirdikten sonra ise şöyle oluyor. Karşına dört tane sekme çıkıyor. Birinci sekmede makro kısmı var. İstediğin silaha göre mesela makro yapabiliyorsun. İçerisinde hazır makrolar var. Mesela Uzi, mesela M dört, mesela Keleş. Bunlar için hazır makrolar atamışlar sevgili arkadaşlar. Makroyu düzenle dediğiniz zaman hem silahın resmi karşınıza çıkıyor hem de o makroya atıyorum eksi yirmi vermiş. Birine de eksi on beş vermiş. Buna göre özelliklerini atama şansına sahipsiniz. Biraz kurcaladığınız zaman zaten hem oyunlara göre hem de performansınıza göre böyle makroları ayarlamanız mümkün oluyor. Diğer tarafa geldiğinde ise R G B aydınlatmaları değiştirebilmeniz mümkün. Yazılım sekmesinde toplamda yedi farklı R G B aydınlatma var. Bu yedi farklı aydınlatmayı da kendi içerisinde değiştirebiliyorsunuz. Mesela diyorsun ki hızlandır veya mod değiştir dediğin andan itibaren buradaki R G B aydınlatmalar farklı renklere bürünebiliyor. Şimdi bir C S G O testi yapmak istiyorum sizlere. Rush Topaz'ın performansını yakından bir bakalım. Bizlere neler vaat ediyormuş bir görelim. Evet sevgili arkadaşlar, C S G O testi bölümümüze hoş geldiniz. Şu anda Rush Topaz'ın performans testine şöyle bir yakından bakacağım. Nasıl olduğumu ve nasıl hissiyatlar olduğunu sizlere göstereceğim. İlk olarak şunu söyleyeyim. Diğer o parmak desteğini ben takmadım. Çünkü zaten mouse'un kendisi geniş olduğundan dolayı benim elime bayağı bir fazlalık geliyor. Takmadım o yüzden. Biraz daha geniş seven arkadaşlarım varsa takıp kullanabilirsiniz. Böyle kullanmak bana daha rahat geliyor sevgili arkadaşlar. Bu arada bayağı A F K var oyunda herhalde. Niye bunlar böyle olmuş? Hop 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 reis.
No way. Adam kolsuz çıktı Rıza Baba. Hadi be. Bir A W P ve Deagle çekelim. Yani tabii şöyle bir şey şöyle bir şey var. Ürüne alışmanız da lazım. Hani her mouse değiştirdiğiniz zaman ürüne hemen lops diye alışamıyorsunuz. Biraz vakit geçirmeniz de gerekiyor. D P I konusunda mesela C S G O'da genellikle diyorlar ki düşük D P I'larda biz daha iyi oynuyoruz deniliyor. Ama ben genelde işte üç bin dört bin D P I'ler arasında oynamayı seviyorum. Yani bu D P I'ler benim için daha rahat oluyor. Şu anda mesela iki bin iki yüz D P I'de oynuyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz C S G O'da nasıl bir D P I seçiyorsunuz ama bana yetiyor. Daha fazlası böyle sürekli döndürmek, daha hızlı hareket etmesi benim için iyi anlamına gelmiyor. <laughs> Adam vuracaktı, vuramadı. Hop hop hop. Reis orada pusu kuruyorsun, ayıp ediyorsun. Geliyor. Hop. Ulan bir tane A F K olmayan adam var, o da bizi vuracak, iyi mi? Sen kimsin lan? Of. Hadi be. Buradan. Lan. Akıllı ol. Sonuç bölümüne geldik. Burayı izlemek isteyenler şunu dinleyebilirler. Ürün almak istiyorsanız eğer bir ürüne fiyat performans demek için size vermiş olduğu performansın karşılığında aslında uçuk olmayan fiyatlarda vaat etmesi lazım. Yani örnek veriyorum, piyasada beş bin D P I'ye satılan ürünler bu fiyatlardaysa, bunda on bin D P I varsa, sensörü daha iyiyse, yanından farklı aparatlar çıkıyorsa, R G B'si varsa, örgülü kabloya sahipse gibi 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 bu özellikler sayesinde fiyat performansı yakınlaştırırız biz. Ama bazı ürünlerde kardeşim hem kalitesiyle hem malzeme yapısıyla hem sensörü ön plana çıkar. O fiyat performans değil, performans performans ürünü olur. O yüzden her ürünün değerlendirmesi ve fiyat skalası farklı olduğundan dolayı yüz elli dokuz T L'ye göre bence özelliklerinin iyi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir naçizane tavsiye yapacağım. Rush Topaz'ı kullanırken alt tarafı metal bir yapıya sahip mousepad üzerinde kullanmanızı tavsiye edeceğim. Masanın üzerinde kullanırken o metal yüzey tam tarama alanına değmediği için hafif kaçmalar yapabiliyor. Benim naçizane tavsiyem mousepad üzerinde kullanırsanız hiçbir problem yaşamadan üründen performans alabiliyorsunuz. Merak ettikleriniz varsa yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hatta daha farklı fiyat performans ürünleri görüyorsanız linklerini bana iletin, isimlerini bana iletin. Ben de o ürünleri temin edip burada artı ve eksi deneyimlerimizi birlikte paylaşalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.